Kıymetli arkadaşlar, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Adalet Bakanlığı 3. liste hakkında, yani toplamda 20 adliyenin sonucu hakkında sizlere bilgi aktaracağım. Ben bunların duyurusunu Telegram'dan, Instagram'dan, web sitemizden, zaman zaman YouTube'dan bu şekilde aktarmaya gayret gösteriyoruz. Lütfen size de bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmalar ve yapacağımız diğer tüm işlemlerden haberdar kalmayı ihmal etmez arkadaşlar. Evet, kazanan dostlarımız bundan sonraki aşamada ne yapacakla ilgili kısmında şöyle kısaca anlatmış olacağım. Akabinde inşallah geriye kalan tüm adliyelerin sonuçları geldiği müddetçe bu şekilde ara ara bilgi vermeye gayret göstermiş olacağız arkadaşlarım. Hangi adliyeler açıkladı? Öncelikle onun bilgisini vereyim. 3 liste şeklinde yayınladım. Ha şunu da söyleyeyim arkadaşlarım. Mesela kim zaman Adıyaman Adliyesi, Tokat Adliyesi, yani bunların da aslında duyurusunu görüyoruz, paylaşıyoruz. Akabinde siteye girildiği takdirde ya siteye hiç girilemiyor ya da işte liste sonucunu göremiyoruz, sözlü mülakat sonuçlarına erişim sağlayamıyoruz ile ilgili birçok soru ve mesaj da geliyor. O an içerisinde liste kontrolü yapılıp aslında siteye yükleniyor. Sorun sıkıntı olup olmadığı aslında veya bir yanlışlık olup olmadığı ile ilgili kısmı araştırıyorlar. Sonra geri çekebiliyorlar. Örnek verelim, Yozgat'ı veya Elbistan'ı veya işte Hakkari'yi şu an buraya yazmış durumdayım. Birkaç saat sonra siteye girdiğiniz takdirde ya siteye giremiyor veya göremiyor olabilirsiniz sonuçları. Zaman zaman hani deneme amaçlı da siteye yükleyebiliyorlar yazılımcılar arkadaşlarım. Yine ilerleyen birkaç gün içerisinde genel itibariyle bütün hepsinin de açıklanacağı bilgisini de sizlere tekrar aktarmak istiyorum arkadaşlarım. Hangi adliyelerdir bunlar? Örnek verelim. Zonguldak, İzmir, Yozgat, Elbistan, Tarsus, Kahramanmaraş, Kayseri, Van, Hakkari, Akşehir. Diğer bir listede yayınlamış olduğumuz üzere İslahiye, Balıkesir, Niğde, Kırşehir, Gaziantep, Aksaray. Diğer listede ise Seydişehir, Ermenek, Adana, Bim, Bilecik ve Kadirli. Bu adliyelerin dışında açıklanan başka adliyeler de olabilir. Yine sizler zaman zaman kendi adliyenizin duyurular kısmından bakmış olacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Bizleri Telegram'dan, Instagram'dan veya YouTube veya diğer farklı sitemizden de takip edebilirsiniz ki linkleri zaten hemen yorum kısmına sabitleyeceğim. Oradan rahatlıkla erişim sağlamış olacağınızı belirtmek istiyorum. Kazananları canı gönülden tebrik ediyorum. Kazanamayanlar da lütfen asla üzülmesin. Yani bu sadece ilanlardan bir tanesiydi. Daha birçok ilan gelecek karşımıza. Daha birçok yerde şansınızı değerlendirebileceksiniz. Umarım kısa süre içerisinde hedeflerinize ulaşım sağlarsınız arkadaşlarım. Peki kazananlar ne yapacakla ilgili kısmı anlatayım isterseniz şimdi. Örnek verelim, Zonguldak Adliyesi'ne geldiniz. Duyurular kısmında dün itibariyle gece saatlerinde sözleşmeli zabıt katipliği, mübaşir veya hizmetli atamasının sonuçlarının açıklanmış olduğunu göstermiş durumda. Bunların hepsi zaten otomatikman bırakılmış durumda. Yani sizlerin yapacağı iş ve işlemler bundan sonraki aşamada Adım adım hepsini tek tek elde edip dosyalarınıza yerleştirmiş olacaksınız. Mesela Zonguldak için ne demişler? 6 Ekim tarihine kadar ya Zonguldak kendi adliyesine gideceksiniz ya da bulunmuş olduğunuz komisyon başkanlığına da, yani nerede bulunuyorsanız, hangi ildeyseniz oranın komisyon başkanlığına da, bulunduğu yerde komisyon başkanlığı yoksa da başsavcılığı aracı kılınmak suretiyle, yani onun da aslında izni ve onayı olmasıyla beraber 6 Ekim 2023 tarihine kadar sizler APS ile, yani kargo yoluyla göndermiş olacağınızı belirtmek istiyorum. Bakın 6 Ekim'de onların elinde olacak şekilde sizlerin göndermiş olması lazım. Bu şekilde sizler de yani kendi adliyenizden sonuçlarınızı görüntülediğiniz takdirde istenilen bütün belgeler tek tek zaten yazılmış madde madde. Yani burada ekstra yapacağınız bir işlem yoktur aslında. Tabii bu belgeler içerisinde en çok sorulan soru da mal beyan formu. Hocam mal beyan formu nasıl doldurulurla ilgili birçok soru gelmişti. Hemen onun da biraz yanlışını vermek istiyorum sizlere. Burada herhangi bir şekilde yanlış beyanınız veya eksik bilgileriniz olmasın arkadaşlarım. Adalet Bakanlığı kurumuna atandığınız için ne göreve atanmış olduğunuzla ilgili kısmı şuraya yazıyorsunuz. Sicil no'yu boş bırakabilirsiniz. Yani sicil no'yu eğer bilmiyorsanız, kendi sicil no'nuzu bilmiyorsanız burayı boş bırakabilirsiniz. Yanlış bilgi olmasın arkadaşlarım. Genel beyan kısmını yine işaretleyebilirsiniz arkadaşlarım. Şurada adı soyadı sırano dediği 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yazarsınız. Adı soyadı ilk başta kendi isminizi yazın. Doğum tarihinizi, doğum yerinizi, yakınlığa kendisi deyin ve TC kimlik numaranızı yazabilirsiniz arkadaşlarım. Önce kendinizi yazın. Daha sonra anne, baba, kardeşler yazılabilecektir arkadaşlarım. Taşınmaz bilgiler, eviniz, arsanız veya herhangi başka taşınmaz bilginiz varsa onları yazacaksınız kendi adınıza. Veya eşiniz varsa eşinizin adına da olabilir. Sıkıntı yoktur. Kooperatif bilgilerinde herhangi bir kooperatif bilginiz varsa doldurursunuz. Yoksa geçersiniz. Taşınır mal bilgileri, yani bilgisayar, cep telefonu yazsak olur mu veya yazmasak olur mu? Yazmazsanız da olur. Bunlar çok detaya girmenize gerek yoktur ama yani isterseniz eksiksiz bilgi olması için yine yazabilirsiniz arkadaşlarım. Diğer taşınır mallarınız varsa onları yazacaksınız. Banka menkul değerlere ait bilgiler. Evet, bankanızdaki şu an hesabınızdaki para miktarını veya cinsini, işte altın mı, dolar mı, euro mu, onları yazmış olursunuz arkadaşlarım. Eksiksiz olsun bu kısım. Bankadaki hesapları görüntüleyebildikleri için devlet bünyesindeki kurumlar. O yüzden sıkıntı olmasın diye onu tam teşekküllü yazmanızda fayda vardır. Altın mücevher bilgileri yazmak zorunda değilsiniz ama yine de tabii ki elinizde varsa fiili olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz yazabilirsiniz. Yani elinizdeki fiili altını illaki buraya yazmak zorunda değilsiniz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Borç alacak bilginiz varsa, hakları beyan, gerekli görülen diğer servet unsurları. Yani sizlerin miras ile ilgili bir kısmı, bir davası veya farklı bir alacak bilgisi varsa buraya yazmış olursunuz arkadaşlarım. Edinilen malların kaynağına ilişkin açıklamalar, nereden nasıl etmiş olduğunuza dair bilgileri kısaca buraya yazabilirsiniz arkadaşlarım.
Sizler kendi adınızı, soyadınızı, tarih ve imzanızı bilgisayar ortamına dolduracak şekilde arkadaşlarım bunları eksiksiz bir şekilde yapmaya gayret göstermiş olun arkadaşlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur ve kısa süre içerisinde hedeflerinize ulaşım sağlarsınız arkadaşlarım. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın.